Kurban olduğum Rabbim. Ben bu edepsize haddimi bildirmesini bilirim ama bildirmek istemezim. Sen bana sabır ihsan eyle. Benim yüzümü kara çıkarma Allah'ım.
Hayırdır İskender? Ne iş? Yoga mı yapıyorsun yoksa?
Sen bu ödevi yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Yemin ediyorum yaşlandım. Reklamı geç butonu gibisin İskender. Tıklıyorum yeni bir reklam çıkarıyorsun.
Ödevi yapacak mısın, yapmayacak mısın Tayfun?
Bak hala. İskender'cim sen sanki bu ödevi çok yapmak istiyorsun da. Hepsi Rüya Hoca'ya reklam için. Sanki bilmiyoruz.
Ben elimden geleni yaptım. Bundan gayrısı senin suçun. Hadi eyvallah.
Kimlerle uğraşıyoruz ya?
Sultan Murat, abisi Genç Osman'ın ölümünden sonra on bir yaşındayken tahta çıkar. Fakat saltanatlarının ilk yılları annesi Kösem Sultan'ın gölgesinde geçer.
Kösem Sultan Kalp ben.
Sana en zor kişi geldi Sinan, biliyorum. Ama sabretmek zorundasın. Ödeve odaklan. Sadece ödevi düşün.
Aa, ne bakıyorsun? Yazsana. Benden yazmamı beklemiyorsun herhalde.
Elif kusura bakma. Ama bunun karşısında taş olsa çatlar.
Aa, delirdin herhalde.
Hayatımda gördüğüm en sinir bozucu insansın Ece. Sürekli reklam izleten oyunlar bile senden daha sevimli.
Asya, Rüya Hoca'yı düşün.
Ya sen? Sen çatlamış ekran koruyucu gibi bir şeysin. Atsan atamıyorsun, dursan göz zevkimi bozuyorsun.
Ece ama lütfen.
Seninle ödev falan yapmıyorum.
Ay ben de seninle çalışmaya çok meraklıydım zaten.
Ya nasıl ezberleyemiyorsun ya? Şimdi Koca Yusuf önce Fransa'ya gidiyor, tamam mı? Oradakileri teker teker yere seriyor. Bak bu cepte. Daha sonra New York'a gidiyor. Oradan da Chicago'ya, tamam?
Kafama girmiyor işte, ne yapayım?
Tamam o zaman senin dilinden konuşalım. Şimdi e, Frambuaz'dan aklına Fransa gelsin, tamam mı? Naneli gazozdan New York, şakşukadan da Chicago. Söyle.
O zaman Yusuf önce şakşuka yiyor. Yanında da naneli gazoz içiyor. Ve en sonunda da frambuazlı cheesecake gömüyor. O zaman cevap Chicago, New York, Fransa.
Hocam onlarla ödev falan olmuyor.
Evet hocam gerçekten olmuyor. Yok hocam olmuyor.
İstemiyoruz yani.
Olmuyor yani.
Aynı ortamda durmak bile darlıyor hocam bizi. Olmaz. İstemiyoruz ya. Yani hocam lütfen vazgeçin. Hocam olmuyor. Onlarla olmuyor. Bu patavatsızlarla aynı ortamda.
Çocuklar. Hocam ben sıfır almaya bile razıyım. Yeter ki bunlarla çalışmayayım.
Ben okulu bırakmaya bile razıyım. Ne sıfırı?
Bıraksana.
Hoca söylerse bırakacağım.
Hocam çok özür dileriz.
Beni hayal kırıklığına uğrattınız çocuklar. Ben yapabilirsiniz sanmıştım. Birlik olmayı becerebilirsiniz sanmıştım. Ama size kızamıyorum ki. Ben kendime kızıyorum. Demek ki yeterince iyi bir eğitimci olamadım. Size dostluğun, birlik olmanın değerini öğretemedim. Suç bende. Asıl ben özür dilerim. Bu arada ortak çalışmanız iptal. Herkes kendi ödevini getirebilir. Hoşça kalın.
Eh, hayırlısı oldu diyelim.
Babam kavgada kazanan olmaz der. Ya kaybedersin ya da daha çok kaybedersin. Doğru da der. Rüya Hoca biz ödevi yapmadık diye üzülmüyor. Kavga etmeden konuşamadığımız için üzülüyor. Sizce bizi bu kadar seven bir insanı böyle üzmeye hakkımız var mı? Hiç değilse ona kavgayı bırakabileceğimizi gösterelim arkadaşlar. Ne dersiniz?
Açıkçası Rüya hocamızı üzmeyi hiç istemeyiz. Ama bu senin söylediklerine katıldığım anlamına da gelmiyor. Bir kavgada bir kazanan vardır, bir de kaybeden. Bir de kaçanlar vardır. Onlara da korkak denir. Biz onlardan olmayız İskender kanki.